Vordonisi. İstanbul'un batmış adası Vordonisi'yi içimizden kaç kişi duymuştur? Yüzyıllardır bu topraklarda yaşayan insanların böyle bir adanın varlığından hiç haberinin olmaması nasıl mümkün olabilir? Konu gerçekten gizemli ve şaşırtıcı ayrıntılar barındırır. Bahsettiğimiz yer hemen Bostancı açıklarında duran Prens Adaları sırasındaydı. Bu adalar büyüleyici güzelliğiyle, doğal manzarasıyla, kendine özgü kültürüyle gelip görenleri, üzerine ayak basan herkesi hayran bırakırdı. Öyle ki büyüklü küçüklü peş peşe sıralanmış dokuz harika ada bu güzel şehrin boynunu süsleyen, inciden yapılmış muhteşem güzel bir kolye gibiydi. Son yıllarda ortaya çıkan eski bir haritanın incelenmesiyle sürpriz bir şekilde bu adaların binli yıllara gelinceye kadar on tane olduğunu öğrendik. O değerli kolyenin son inci tanesinin başına bir felaket gelmiş ve bin yıldan fazla bir zamandır adı bile anılmamak üzere kayıplara karışmıştır. Bir zamanlar bu sıranın en özel adası olmuştu. Vordonisi. Öyle ki her memleketin şifacılarını, kahinlerini ve hatta büyücülerini kendine çekmişti. Dış dünya bu özel insanları baskı altına aldıkça onlar hem doğudan hem batıdan her yerden akın akın bu adaya gelmişlerdi. Hoşgörünün bu sonsuz diyarında kendi yeteneklerini sergilemişler, kendi işlerini yapmışlar ve binlerce yıldır devam eden geleneklerini sürdürmüşlerdi. Bu güzel şehri İstanbul'un kurulduğu günden beri başına gelen felaketlere bir yenisi eklenecek ve bu büyülü ada sonsuza kadar karanlığa gömülerek kaybolup gidecekti. O gün geldiğinde. Bir ada nasıl mı kaybolur? Gelin geçmişin derinliklerinde bu sorunun cevabını arayalım. Tarihler bin on yılını gösterdiğinde büyük bir deprem felaketi yaşanır bu güzel şehirde. Öylesine bir yıkım olur ki bugünün tarihi yarımadası ve Bostancı'nın tamamı, yani o zamanki İstanbul şehri depremle oluşan büyük dalgaların etkisiyle sular altında kalır. Derler ki bir hafta, on gün bu sular çekilmez ve İstanbul'daki yaşamı neredeyse sona erdirir. Sayısız insan canından olur. Kalanlar ise perişan durumdadır. Ve aynı afet sırasında Bostancı'nın önlerindeki bu küçük ada üzerinde yaşayanlarla birlikte sırra kadem basar. Ve dev dalgaların kabarttığı sular geri çekildiğinde adayı da tamamen içine çekip yutmuştur.
Vordonisi adasının yüzyıllar önce bir deprem felaketiyle battığını, o günün insanları bilse de zaman geçtikçe ve yaşam normale döndükçe hatırlanmaz olur. Ada hiç var olmamışçasına tamamen unutulur. Belli ki bu korkunç yok oluşu hiç kimse hatırlamak istememiştir. Ta ki yakın zamanda Fener Rum Patrikhanesi beş yüz yıllarından kalma eski bir İstanbul haritasını ortaya çıkarıp incelemeye başlayıncaya kadar. Harita incelendiğinde batan Vordonisi'nin varlığı tespit edilir. Battığı yer dalışlarla tespit edilir. Artık bilim insanları haritanın verdiği bilgiden emindir. Sonra eski kayıtlar okunmaya başlanır ve batık adanın hikayesi de böylece şekillenir. O zamandan itibaren adanın batmadan önceki durumu ve oradaki yaşam şekli herkesin merak konusu haline gelir. Araştırmalara göre ada küçüktür ama önemli kişiler burada yaşamıştır. Ve onların tarihe yön veren olayları da yine burada gerçekleşmiştir. Ve ev sahipliğini de yine bu ada yapmıştır. Aynı zamanda ülkelerinden, evlerinden kaçmak zorunda kalıp buraya yerleşen şifacılar ve biliciler sayesinde önemli bir sağlık merkezi olmuştur. O yüzyıllarda İstanbul o zamanki adıyla Konstantinopolis şehri akın akın gelen bilicilerin, şifacıların yaşamak için tercih ettikleri hoşgörülü bir yer olarak bilinmiş. Şifacılar ve kahinler binlerce yıl boyunca kıta Avrupa'sında yetenekleriyle kabul görmüş ve saygın konumda yaşamışlardı. Krallar ve soylular olaylar karşısında en iyi kararları alabilmek için onlara danışırlarmış. Bu hizmetleri karşılığında ise kehanet merkezlerine çok büyük hediyeler, çok değerli hediyeler verirlermiş. Dolayısıyla kahin ve önemli sağaltıcılar zengin olup rahat bir hayat yaşarlarmış. Fakat bu rahatlıkları çok da uzun sürmeyecek, yeni kabul edilen dinin mensupları zaman içinde onları karşısına alacak, yaşamalarına izin vermeyecekti. Sonunda artan baskı ve ölüm tehlikesi yüzünden kaçmak zorunda kalacaklardı. Yaşamları beklenmedik bir şekilde alt üst olacaktı. Bütün bunların sebebi ise Roma'nın yeni kabul ettiği inanç sistemi olacaktı.
Doğu Roma İmparatorluğu kurulur kurulmaz resmi din olarak Hristiyanlık kabul edilmiş ve zaman içinde güçlenen bir kilise sistemi ve rahip sınıfı oluşmuştu. Ne var ki aynı esnada Doğu Roma ile Batı Roma Kilisesi arasında inanç ve işleyiş anlamında farklılıklar oluşmaya başlamıştı. Roma Kilisesi kendini eşitler arasında birinci görüyordu. Getirdiği katı kurallarla halkı canından bezdiriyordu. Kilise etkinliğini ve yetki alanlarını gün geçtikçe artırıyordu. Gözlerine kestirdikleri etkinlik alanlarından en önemlisi o güne kadar kadınların yaptığı sağlık hizmetleriydi. Hem kazançlı hem de olağanüstü itibarlı bir işti bu. Tüm yetkileri üzerine alan bir kurum olarak neden bu imtiyazlardan kendileri faydalanmıyorlardı? Bunun üzerine ilk iş olarak kadınları şifacılıktan men ettiler. Ve din adamları bu işi üstlerine aldılar. Bilicileri ve şifacıları büyücü olarak gördüler. Süreçte artık bu iki iş birbirine karışmış ve büyücülük büyük bir suç olarak kabul edilmeye başlanmıştı. Yapanların cezası ise ölümdü. Bir kere bu suçla yaftalandığınızda kurtulma şansınız olmazdı. Yargılanılan mahkemelerde ise suçsuz bulunan yoktu. Hepsinin cezası ölümdü, üstelik de en kötü şekilde, yani yakılarak. İşte bu olayları erken fark eden bazı şifacılar ve aileleri yaşadıkları yerleri terk edip idarecilerinin kendi gibilerine, yani şifacılara, kahinlere karşı hoşgörülü olduklarını duydukları o zamanki İstanbul'a doğru gelmeye başladılar. Bu tespitleri doğruydu. O yıllarda ve daha sonra iktidar olan Osmanlı İmparatorluğu zamanında bu insanlara karşı herhangi bir suçlama yapılmamıştı. Bu ortamın getirdiği olumlu etkiyle şifacılar artık daha da büyük bir hevesle bu topraklara geldiler. Şehrin çeşitli yerlerine yerleştiler. İşte Vordonisi Adası da yine şifacıların, kahinlerin en çok tercih ettikleri yer olmuştu. Ada çevresindeki suyun da etkisiyle bu insanları kendine çekmişti. Şifacılık maharetleriyle de yine saygın ve varlıklı günlerine, yani o parlak yaşamlarına yeniden dönmüşlerdi. Herkes bu alışverişten memnundu. Ama terk ettikleri yerlerdeki şifa arayanlar hiç memnun değillerdi. Çünkü tecrübesiz rahip sınıfının elinde hastalıklarına çare bulamıyorlardı. Onların içlerinde varlıklı olanlar bu kadınların kaçarak yerleştikleri yerlere doğru gelmeye başlamışlardı. Bu durumda ada kendi misyonunu bulmuştu. Şifa arayanlar akın akın bu küçük adanın yolunu tutuyorlardı artık.
Aynı hoşgörülü ortam toplum tarafından dışlanan engellilere de kucak açmıştı. Onların yaptıkları bazı eğlenceli gösteriler, diğerlerinin de katılımıyla adadaki yaşantıyı bir panayır havasına büründürmüştü. Gün geçmiyordu ki bir komik tiyatro ya da bir yarışma olmasın. Gelen, katılan herkes eğleniyor, gülüyor, gününü güzel geçirip evine öyle dönüyordu. Buradaki yaşantının bir yanı böyleyken, diğer yanında ise çok önemli siyasi olaylara ev sahipliği yapıyordu. Prens Adaları'nda büyük bir manastır sistemi kurulmuştu. Vordonisi'de de ufak ufak ama çok sayıda yerleşim yeri ve kubbeli bir kilise yapısı vardı. Dönemin önemli din adamı olan Heybeliada Ruhban Okulu'nun kurucusu Patrik Fotios aynı zamanda Vordonisi Adası'nda kendine yeni bir manastır yaptırmıştı. Burada yaşayanlara karşı da son derece hoşgörülü bir tavrı olduğu bilinirdi. Soylu ve iyi eğitimli bir düşünür olduğu kabul edilen Fotios döneminin önemli din adamıydı. sekiz yüz elli sekiz yılında üçüncü Mihail tarafından patrik ilan edilmişti. Hayatı boyunca iki kere patrikliğe getirilen Fotios, on dokuz yıl boyunca bu görevini sürdürdü. Bu sırada Patrik, Katolik ve Ortodoks kiliselerinin ayrılmasında da çok önemli rol oynadı. Halef selef oldukları Patrik Ignatius'la da ciddi fikir ayrılıkları nedeniyle ters düşmüşlerdi. Farklı fikirleri nedeniyle onun patrikliği döneminde Vatikan'daki papalığa da karşı çıkmıştı. Böylece iki kilisenin ayrılmasının ilk tohumlarını onun attığı kayıtlara geçmişti. Ölümünden sonra ise Ortodoks Kilisesi tarafından aziz ilan edildi. Bu her patriğe nasip olmayan bir mertebeydi. Onun hayatını sonradan batmış olan bu adada kaybettiği ve mezarının orada olduğu düşünülür. Günümüzde Hristiyanlığa olan katkıları ve aziz olması nedeniyle Heybeliada Ruhban Okulu'nda adına her yıl yortu düzenlenir. Hatta iki bin on dokuz yılında Alexis Tsipras okulun kilisesinde Fener Rum Patriği Bartolomeos'un yönettiği anma ayinine katılır. Ayin Aziz Fotios adınadır. Vordonisi'nin bin on yılında Büyük İstanbul depremiyle denize battığı, bin dokuz yüz otuz altı yılında Bizans ve Osmanlı tarihçisi olan Profesör Doktor Semavi Eyice tarafından kayıt altına alınmıştır.
Tarihe iz bırakan Bostancı açıklarındaki batık adanın ikili kayalıkları yüzeyden zaman zaman görünür. Denizciler ise günümüzde tehlikeli olacağını düşündüklerinden o bölgenin üzerinden geçmezler. Ama pek çoğu da altta yatan adanın varlığının farkında değildir. İstanbul'un kayıp inci tanesi ise suyun altında öylece durup sırlarının, hikayelerinin gün yüzüne çıkacağı günü beklemektedir. Tıpkı bizler gibi.